Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün de arkadaşlar Sünger Bob'taki yengeç burgeri yapacağız. Öyleyse ben size bir kısaca malzemelerimizi sayayım. Birinci olarak güzel bir soğanımız bulunmakta. Soğanımızın güzel olması çok önemli. Köftelerimiz bulunmakta, yani burger yapacağımız için. Sonra burger olduğu için ekmek. Domates ve ketçap gerekiyordu ama bizim evimizde domates ve ketçap olmadığı için biz de domates <laughs> sosunu kullandık. Hem zaten ketçap ve domates sosundan ikisinin de birleşimi gibi bir şey olduğu için böyle bir şey uyarladık. Tabi siz de evinizde içlerinden malzemelerden biri yoksa böyle şeyler yapabilirsiniz. Ben bunu yerine geri koyayım şöyle. Sonra ise böyle cheddar peyniri gerekiyor ve turşular. Turşu da güzeldir. Ve hardal gerekiyor. Hardalımız. Ve son malzememiz ise marullar bu şekilde. Arkadaşlar köfteleri yaptıktan sonra bir gün dinlendirmemiz gerekiyordu. Biz de o yüzden köfteleri dün yaptık. Hatta öyleyse şimdi düne gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi köftemizi yapmaya başlayacağız. Ben ilk başta yumurtamı kıracağım. Yani bir önceki zaten yemek <laughs> videomdan da gördüğünüz gibi yumurtada çok başarılı olmadığım söyleniyor. Bu bir söylenti. Şimdi güzel bir şekilde yumurtamı kırıyorum. Biraz daha vuralım. <laughs> Çok vurduk. Şu şekilde. Bu delikten akar mı bu? Hadi, hadi. <laughs> Gayet başarılıydık. Şimdi işte yumurtamızdır, tuzdur, muzdur bir şeyleri işte sırayla kabımızın içine aktaracağız. Sonra onları güzelce karıştırıp birleştirip yoğurup köfteyi oluşturacağız. Şimdi öyleyse ben hepsini içine aktarıyorum. İlk başta yumurtadan başlayalım. Bu arada arkadaşlar kabımızın içinde kıymamız var. Yani köfte için kıyma lazım malum. Evet şimdi arkadaşlar bu malzemelerimizi ben sırayla ekliyorum. İlk başta yumurtadan başlayacağım. Yumurtamı güzel bir şekilde ekliyorum. Hoppalak. Gitti. Baharatlarımızı şöyle. İçinde de bunun böyle <laughs> baharatlar var değişik böyle. Karbonat. Karbonatımızı alıyoruz. Ve kaşığın ucuyla azıcık karbonat alıyorum. Bunu da içine güzel bir şekilde aktardım. Bir kaşık tuzumu alıyorum. Şöyle birazcık daha alalım.
Gayet güzel. Tuzumuzu da ekledik. Sonra zeytinyağı. Zeytinyağı ve suyun birleşiminden oluşmuş bir sıvımız var. Bu da kahve bardağımızda. Bunun içimize şöyle ekliyoruz. Bakın ne güzel oldu. Bu undan da, bunun tam ismini ben de bilmiyorum. Buraya yazarım. 3 kaşık. 3 kaşık ekliyorum. Burada 3 kaşıklık var mı ki? Güzel bir şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar gözüm yanmasın diye soğanlı kenara koymuştum. Şimdi onları alıp içine dökeceğim. Bir de artı işte bir diş sarımsağımız var biraz işte. Ben şimdi bunları ekliyorum. Şöyle ekleyelim, hop. Bunlar içine gitti. Sarımsağımızı da içine güzel bir şekilde rendeleyeceğiz. Onu da şöyle rendeleyelim. Yanlış bir şey yapıyormuş gibi hissettim. Hop. Bayağı rendeledik. Yarısına geldik arkadaşlar. Çok heyecanlı. İçine düşüyor bunlar. Ay gözüm yandı. Tamamdır da. İçinde kaldı. Heh, düşüyorlar. Tamamdır. Şimdi biz bunu, ben bunu karıştıracağım, yoğuracağım. Sonra köfteye doğru olacak. Ben bunu yoğurmaya başlıyorum. O zaman hemen kollarımızı sıvayalım. Başlayalım şöyle. Ben bunu nasıl yoğuracağım ha? Kıvamı ne olana kadar yoğuracağız? Onun hakkında benim bir fikrim yok. Köftenin kıvamına gelince diyelim. Köfte kıvamına gelince de öyle o zamana kadar yoğuralım. Şöyle. Bundan güzel köfte olacak. Hissediyorum. Köftenin sesini çok sevdim, böyle şey sesi. Şöyle. Arkadaşlar şu an arkadan çaydanlık tuhaf sesler çıkarıyor. Siz onu aldırmayın. Şimdi şöyle diyeyim. Bizim bu Köftemiz doğru kıvamda olmadığı için birazcık daha un ekledik. O unumuzu da işte 2 kaşık falan ekledik. Şimdi ben bunu birazcık daha yoğuracağım. Yeni eklediğimiz şey de iyice içine girsin olsun diye işte karışsın. Böyle güzel bir şekilde yapalım. Oldu bayağı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi bu hani <laughs> köftemizi buzdolabına koyup birazcık bir gün bekleteceğiz. Şimdilik o zaman zamanı bir gün ileri alıyorum. Dün yaptığım köftelerimi 4'e bölmüştüm. Onlardan bir parçayı da böyle bir poşet üzerine koydum üstüne köftemi. Şimdi burada köftemi yapacağım. Sonra <laughs> içine koyacağım. Şimdi öyleyse köfteyi yapmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. Ben bir tane köftemi şöyle alıyorum güzel bir şekilde. Kollarımızı hafif sıvayabilirsiniz. Önemli detaylar. Köftemizi şimdi böyle güzelleştiriyoruz. Köfteyi şu şekilde sıkıştırıyoruz. Çok güzel sıkışıyor. Biraz da şuralardan sıkıştıralım. Köftemiz güzel bir şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu bunun üzerine yerleştiriyorum ve bastırıyorum şöyle. Böyle böyle büyüyor bu böyle köftemiz. Böyle kenarlardan da güzelleştirebilirsiniz. Böyle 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 çok güzel bir köfte olacak. Ben biraz daha şuralardan şöyle bastırayım. Bu köftemizi ekmeğin boyundan hafif büyük yapmalıyız. Şimdi şöyle bir bakalım boyuna. Yani şu an ekmekle eşit diyebiliriz. Birazcık daha bunu ben büyüteceğim. Şöyle biraz güzelleştirelim. Bu kenarları da böyle çok ayrık olan yerleri de birleştiriyorum. Köftemiz çok ayrık olmasın diye. Şuralardan da biraz bastırabiliriz aslında. Buralarda çok fazla varmış. Şimdi böyle yeterince bastırdığımızı düşündüğümüzde ekmeğimizle bir daha bakalım boyu nasıl olmuş diye. Yani hemen hemen oldu diyebiliriz. Çok azıcık daha şöyle bastırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köftemiz şu an hazır ama çiçeğe benziyor. <laughs> Ben bunu daha böyle yuvarlaklaştırmaya çalışacağım şimdi şöyle kenarlarından. Aslında biz bu köfteyi çiçek olarak da <laughs> kullanabiliriz. Ben bunu çiçek olarak daha çok sevdim. O yüzden böyle yapacağım. Bence bayağı güzel oldu. Şuraya hafif daha bastıralım.
Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar köftemizi bunun içine yerleştireceğiz. Bu poşetin içinde yapmamızın nedeni, yani üstünde yapmamızın nedeni daha kolay bir şekilde diğer yeri tarafa aktarabilmekte. Şimdi ben bunu aldım arkadaşlar, buraya aktaracağım. Tabii nasıl aktaracağım? Tada! Şimdi fırınımızı ayarlayacağız. Sonra köftelerimizi içine koyacağız. Buradan fırınımızı böyle bir bakayım da ben yine. 180 dereceye alıyoruz. Buradan da bunu böyle yapıyoruz. Alt üst yapıyoruz. Köftelerimiz ısınmaya başladılar. Ben o sırada da cheddar'ımızı açayım. Hemen şöyle. Bu açma yeri olması lazım. Heh, aç kapa yazıyor. Aç kapa mı? Aç kapı yerinden açılmıyor. Diğer taraflarından açılıyor. Açmayı başardım. Şöyle cheddar'larımız gözüküyor. Açtık. Şimdi arkadaşlar turşularımızı yuvarlak yuvarlak kesmeye başlıyorum ben. Şimdi arkadaşlar hepsini kestim, tüm turşuları. Tabağımıza geri yerleştireceğim. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar soğanımızı kabuğunu soyacağım. Soğanımızı güzel bir şekilde soyduk. Şimdi soğanımızı dilimleyeceğiz. Köftelerimizin üstüne cheddarlarımızı yerleştiriyoruz. O sırada onlar da orada eriye duracak. Hop. Birazcık yağ ekliyoruz. Çok azıcık. Şu şekilde tavamıza.
Şimdi ise soğanlarımızı içine atacağız. Böyle içlerinden çıkartıp. Çok duygulu bir video. Bununla mı? Şimdi arkadaşlar benim şu an gözüm çok yanıyor, o yüzden çok konuşamıyorum. Görmeden karıştırın bunları, görmeden. Umarım doğru yapıyorumdur şu an. Ah. Bunu daha ne kadar yapacağım? Oldu mu? Çok duygusal. Onların yanışını izleyemiyorum. Ya öldüm şu an. Öldüm. Ay. Ay. Yanmıyorlar değil mi şu an? Evet arkadaşlar, şimdi soğanlarımızı tabağa yerleştirdik. Malzemelerimizi böyle tek tek ekmeğimiz içine yerleştireceğiz ve tada! Biliyorsunuz ki bu tarifin en önemli özelliklerinden biri sırası, yani sırayla olması. Biz köftenin üzerine peyniri koyduk. Ama burada tarifte köfte, sonra marul, ondan sonra da peynir geliyor. Peynirin eriyebilmesi için ilk başta biz köftenin üzerine koyduk. Bu tarifte nasıl yapıyorlar tam ben de bilmiyorum, Sünger Bob nasıl yapıyor. Biz de bu şekilde yapacağız. Öyleyse hemen ben malzemeleri yerleştireyim. Ekmeğimizi alalım. Üstüne köftemizi yerleştiriyoruz. Aldık. Üzerine yerleştirelim. Bu şekilde yerleşti. Şimdi arkadaşlar marulumuzu yerleştiriyoruz. Bu şekilde yerleştirdik. Şimdi soğanlarımızı yerleştireceğiz. Soğanları neyle alabilirim? Şimdi soğanları alalım. Yapamadım.
Şimdi buradan birazcık soğan alıyoruz. Şöyle. Birazcık daha alalım. Yeter mi? Şöyle biraz dağınık dursunlar da. Tamamdır. Gözüm yeniden yandı. Ay, video gittikçe duygusallaşıyor. Normalde arkadaş... Gözüm yanıyor. Normalde burada arkadaşlar domates, ondan sonra... <laughs> Gözüm kapalı konuşacağım. Burada ondan sonra arkadaşlar ilk başta domates, ondan sonra ketçap koyulması gerekiyor. Biz de ikisini birleşik olduğu için direkt sosu yerleştireceğiz. <laughs> Gözüm çok kötü yandı. Ay. Ay. Şimdi ise arkadaşlar sıradaki malzememiz hardal. Hardalımızı alalım güzel bir şekilde. Açalım. Üzerine sıkalım. Bir şey yok. Tamam. Biliyorsunuz ki Sünger Bob yaparken bazen gülücüktür. Böyle kendince bir şeyler ekliyor. Biz de o şekilde yapabiliriz. Hatta bunlarla gülücük şeklinde yapalım. Böyle bir gülücük oldu bu. Şöyle de ne yapalım bununla da? Kaşları olsun bir de bunun. Şöyle bu da ikinci kaşı olsun. Çok benzemedi bir şey ama. Evet yani bu da yanakları olsun. <laughs> İkinci kaşını yapmadık sanırım. Tamamdır. Şimdi ise arkadaşlar sonuna geldik. Ekmeğimizi üzerine yerleştiriyoruz. İşte o mükemmel. Şöyle yapalım. Yengeç burger. Yani çok normal bir burgerden çok bir farkı yok. Şu yine elimde dursun, daha güzel gözüküyor. <laughs> Tabii ben internetten bunun tariflerine bakarken arkadaşlar, yani köftenin yapılışının nasıl bir köfte diye hani bir sürü söylentiler vardı. Tabii hani filminde yani şeyinde böyle bir şey tam olarak köftenin tarifi belli olmadığı için biz de normal köfte yaptık. Bu şekilde bence çok güzel oldu. Çok güzel güzel kokuyor. Hep merak ederdim yengeç burger nasıl bir şey. Böyle bir köfte. <laughs> Yengeç burger. Dın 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 dın. Kurtarın beni. Bunlar beni yiyecek cani. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Videoyu uzatmaya çalışan insan. Bunu ne kadar yapacağız?
Köftemizi hazırlar, ekmeğimizi yapar, <laughs> yeriz. Şimdi köftemi bunun üzerine ayarlayacağım, düzenleyeceğim. Öylesine. Evet, şimdi köftemi ayarlayacağım, <laughs> düzenleyeceğim. Yok. Heh. Bak en güzel bunu yaptım. Hala gözüm yanıyor arkadaşlar.